We them young niggas and we tryna do big things. We just tryna make a fucking million off a rap thing.
Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Farkındayım, uzun zamandır yine video atamadım. Yaklaşık bir aydır video atamıyordum nereden baksanız. Galiba en son canlı yayın açmıştım. O da bir ay önceydi. Gerçi ondan sonra günlük olaylar videosu paylaşmıştım ama o tarz videolar benim kanalda çerezlik videolar. Çaktırmadan dönebilir miyiz? Bence döneriz.
Dönmezsin bence ama neyse. Sen git ileriden de gel.
Yapacak bir şey yok.
Neyse ben de geleyim.
Sol şeritte olmam lazımdı. Arkamdaki de götüme kadar yapıştı, bir şey yapamadım.
O öyle zaten. Klasik.
Baksana bak, öndekine bak ne yapıyor, görüyor musun?
Artist.
Aradan geçecek. Ulan sen motor musun? Bak bak hareketlere bak.
Motor o motor. Baba hareketler. Seni gördü de yapıyor, ben sana söyleyeyim.
Ben de ona bir ara gaz vereyim mi böyle?
Verdin zaten.
<laughs> Kim hangi motorda ceza yerse o öder.
Bende motor yok ki, ben koşuyorum şu an.
Gençler, yandaki motoru tanıyorsunuz. Namı değer Maviş. Şu anda üzerinde sevdiğim bir kardeşim Çekdar var. Çekdar'ı da biliyorsunuz zaten videolardan. Bu arada gençler şunu da söylemeden edemeyeceğim. Ee, motor yaklaşık bir haftadır kardeşimdeydi. İzmir'in her bir yanında görmüşsünüz kendisini. <laughs> Diyorsunuz abi Menderes'teydin, abi Buca'daydın, abi Seferihisar'daydın. Sen bayağı bir gezmişsin galiba Çekdar. O ben değildim arkadaşlar. Dön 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 dön. Az kalsın kaçırıyorduk kavşağı. O gördüğünüz ben değildim. Çektar'dı. Baştan söyleyeyim çünkü bana çok D M'ler geldi bu konuda. Bir sürü kişi yazdı. Abi seni şu kafenin önünde Seferihisar'da gördüm. Burada Çeşme'de gördüm. Yani Maviş bir iki gün içinde İzmir'i bayağı bir gezdi yani.
bin iki yüz kilometre yapmışım.
bin iki yüz kilometre. Maşallahım var ya.
Motor olmayınca böyle oluyor. <laughs>
Kanki biz şimdi çıktık da nereye gidiyoruz seninle ya?
Cezaevine.
Cezaevine harbi mi? <laughs> Cezalarımızı ödemeye gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar zaten biliyorduk yani cezaevine gideceğimizi. Bu işin esprisiydi. Selamlar, saygılar. Sen biliyor musun yerini?
Evet, gidiyoruz işte.
Ha tamam, o zaman ben peşinden geliyorum senin.
Tamam.
Sanırım bu cezaevi yaklaşık altmış iki yıllık bir tarihi varmış. İnceden bir araştırdım ben kanki. Hatta Yeşilçam filmlerine bile konu olmuş yani. Film çekmişler içeride.
Hadi be.
Aynen aynen.
Hangi film?
Vallahi bir Orhan Gencebay'ın olduğu bir film vardı.
Tamam.
Tam hatırlamıyorum. Şimdi videonun montajını yaparken yazarım ekrana da. Hatta orada yatan ünlüler de olmuş.
Namaz kıl. Hadi. Git, git, git.
Namaz kılıyor. Tövbe tövbe ya. <laughs> Yapma şöyle espriler.
Soğuk espri.
<laughs> Harbiden soğuktu yani.
Gel hadi gel gel gel. Uğut.
Oğlum ben yol verdim, sen vermedin.
Motorcuyum ben. Niye yol vereyim ona? Onlar bana yol vermiyor.
İşte bir motorcu orada, bir motorcu burada. Şekle bak.
Farka var. Aramızdaki fark.
Kanki çevirme olabilir de sen önden git ya.
Bekle.
Ben hafiften tırsıyorum.
Var zaten. Trafik polisi var, trafik polisi var.
Gördüm kanki, gördüm.
Beni çevirdi. Kolay gelsin.
Ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim. Sen neredesin? Durdun mu? Bekliyorum ileride. Evrakların tam değil mi?
Evet.
Neyse ben biraz daha ileri gideyim de bana bakıyor arkadan. <laughs> Nerede kalmıştık? Yine mi kırmızı ışık ya?
Evet.
Ne oluyor lan?
Buca'dan nefret ediyorum. Yeşil yandı.
Anında sarıda hemen herkes kornaya yükleniyor, hücum ediyor ya.
Motorun egzozu suratımı tokatlıyor ya.
Güzel egzoz ama değil mi? Ses bebek gibi, bebek.
Ver bakayım biraz ses.
Yakında onu çiftleyeceğim. Şu an tek Akrapovic var arkada. Şimdilik gücümüz buna yetti. <laughs> Orijinal akrep. <laughs>
Türkiye şartları bunu gerektirdi.
Tabii canım ya.
Geldik işte sol tarafta.
Aa, geldik mi?
Evet. Şu kamyonun olduğu yer. Beyaz kamyon. Nereden gireceğiz? Önemli olan o.
Bir de içeriye girişler açık mı yani? İzin verecekler mi?
Göreceğiz.
Gezebilecek miyiz?
İnsanlar girip video atıyor. Biz niye
Aynen, ben de gördüm öyle videolar da.
girebiliyoruz mu içeri? Video çekeceğiz de ondan dolayı izin verirler belki. Hadi be.
Kaçak girsek olmaz mı ya?
Geçen diyor ikinci katta pitbull varmış. Adam peşlemiş.
Hı hı.
Onlar izin vermemişler ona yani.
Acaba bizi içeri alırlar mı ya? Neyse arkadaşlar, içeriye girelim, tekrardan kamerayı başlatırım.
I beat it like a drum, dee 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 dum dum.
Girdik de nasıl geçeceğiz buradan şimdi? Bu arada arkadaşlar özel izin aldık içeriye girmek için. Şu anda özel izinle giriş yapıyoruz. Kepçeden gerçi benim sesim anlaşılmaz şu anda ama. Eyvallah. Selamımızı da verdik kepçeciye. Bizim gibi özel izinle girebilen yoktur herhalde, değil mi?
Akraba stil.
<laughs>
Biraz daha konuşsam akraba olacak Bilal. O yüzden hiç konuşmadım. <laughs>
Koca yürekli kepçeci bizim için yol yaptı geçebilmemiz için. <laughs> Buradan mıydı giriş?
Çıkalım. Buradan gidelim. Böyle mesela dolaşalım.
Tamam.
Hepsi zaten birbirine açılıyor bildiğim kadarıyla.
Tamamdır. Buradan girelim o zaman.
Aynen. Adam öyle söyledi.
O cezaevinden eser kalmamış ya.
Fatih Bey.
Şuradan girebiliriz. <laughs> Bize izin veren koca yürekli Fatih Bey. Saygılar, selamlar kendilerine.
Fareler var diyorlar.
Fareler var.
Kedi kadar ama.
Fareden korkar mısın kanki? Geze geze geliyorum. Buralar lavabo galiba. Aslında buraya gece geleceksin de. Ama <laughs> imkansız şu an için. Önceden olsa belki gelinebilirdi.
Bak eskiden giriş şurasıydı.
Geliyorum kanki.
Tam orta bölüm girişti. Oradan buralara geliyordu.
Şura mı? Hadi ya.
Evet.
Bu kısımların internette fotoğraflarını bulursam eklerim.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, hasretim ben anama. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı.
Birisi vardı orada bak, kaçtı.
Şu karşı taraf var ya, orası kapalı görüş yeri.
Hı hı.
Büyük bir ihtimal camları duruyordur.
Evet.
Gel gidelim bakalım. Buradan böyle giriyorduk. Şuradan aşağı iniyorduk. Yeni bina
Şuna baksana, yer altında bile bir kat daha var.
var. Çünkü araba giriyordu buraya. Aşağıya araba giriyordu.
Evet.
Bak avlu burası.
Avlu. Vay be, ne anılar geçmiştir burada.
Buralar şeye. Koğuş. Bak ne yazmış?
Kazım Kavrut.
Allah.
İzinsiz alma, alana ederim.
Ana.
<laughs> Ne anılar geçmiştir burada be.
<laughs> Altılı grup Volkan Demir demiş.
Altılı grup.
Al. Ah, acaba hala.
<laughs>
<laughs> Yani şu taraflara gidelim. Buraları zaten buradan görebiliyorsun.
Evet.
Bak şurada zaten ufaklığı var.
Evet.
Alt kata inelim mi ister misin?
Gel inelim. Burası altmış iki yıl faaliyet görmüş.
altmış iki.
altmış iki yıl dile kolay ya. Hemen hemen ortalama bir insanın ömrü ya. yetmiş yıldan baz alırsak. Vay be. Buraya bir müzik. <laughs>
Aa, orada ne var ya? Giremez. Kanka bekletecek onu.
Alo. Tamam kardeşim, hadi görüşürüz. Kanki burası bin dokuz yüz elli altı yılında faaliyete girmiş. Önce vatan Türkiye'm. Ah, yazılar buldum. Ben okumayacağım, sadece çekeceğim, siz okuyun. Hepsini okursak işimiz var.
Çimentepe'li Ziya. Maşallah.
Tepecikli Bedo. Onu okudum bak. <laughs> Aa, bunlar ne lan?
Oraya nasıl yetişmişler?
Oraya harbiden nasıl yetişmişler yani ya?
Bak burası da güzel. Yapmışlar. Hepsinde iş var aslında.
Evet. Şimdi bunlar tek koğuş değil mi? Tek kişilik koğuş mu?
Ya Allah demiş. Yok zannetmiyorum tek kişilik olduğunu. İki katlı baksana.
İki katlı mı?
Bak buraya bir geliyor, şuraya iki geliyor bak.
Yok be oğlum, o kadar da değildir ya.
İzleri var kanka.
Tek kişiliğindir burası ya.
Oğlum tek kişilikler böyle olmuyor. Tek kişiler kutu gibi oluyor.
Oğlum adam eğilecek mi buraya girince?
Yavrum burası kapı olsa bak burada da iz var.
Hı hı.
Hani iz olmasa tamam diyeceğim. Bir, iki, iki.
Vay be.
Bir metreden hesapla işte iki metre.
Tamam, hadi devam edelim. Vay be, şimdiye kadar altı yüz bin tutuklu burada bulunmuş. altı yüz bin, dile kolay.
O ne lan?
Ne oldu? Ya. Bak kırmışlar hepsini. Ne istiyorsunuz bunlardan?
Bak.
Dur şöyle bir bakayım, geliyorum kanki.
Tamam. Oo, bu çek kaldı. Buraya hatırlıyorum.
Neresi? Sen girdin değil mi daha önce buraya?
Ama e, bunun gibi bir bölüm var. Orada toplanıyoruz.
Hı hı.
Toplandıktan sonra üst kata götürüyorlardı.
Yemekhane ya da burada toplanma alanı.
Hayır, baksana ya.
Basketbol sahası olur abi burada.
Kapalı alan zaten, basketbol yeri bak. Yere bak.
Hı hı. Aynen aynen. Aktiviteler yapıyorlardır burada.
Daha bak şurada kapalı yerler.
İlk burası açıldığında bin üç yüz kapasiteyle açılmış komple genel anlamda. Ondan sonra üç bin kişiye kadar genişletilmiş. Ek binalar yapılmış yani.
Çünkü çok büyük.
Çok büyük kanki ya.
Yangın yapmış.
Yok hiç girmeyelim, yakmışlar orayı. Yangın yakmışlar, kelimeye bak. <laughs> Aa, burası neymiş böyle? Oraya gitmeyelim.
Bak burası da aynı şekilde. Büyük bir ihtimal bunların bir tanesi beş yüz kişilik olabilir. Yani bir bölümü.
Bir de şöyle bir haber okumuştum ben. Adli, terör, çocuk ve kadın gibi suç grupları hepsini bir arada bulunduruyormuş burası. Tabii farklı farklı koğuşlarda olmak şartıyla.
Eskiden bildiğim kadarıyla öyle değildi.
Öyleymiş. iki binli yıllardan sonra değiştirmişler.
Çünkü şakran var ya, şakranan.
Hmm.
Daha yeni binaya geçelim bir de.
Tamam geçelim. Şu an bulunduğumuz bina eski bina mı?
Eski bina bu.
Tamam geçelim.
Oo. Alt kat.
Ne gördün? Bir alt katta mı var? Oğlum mahzenler vardır orada.
Görmek istediğimiz yerler
<laughs> Hadi girelim. Allah düşürmesin ya, ne diyeyim. Yok buralar kanki duş. Bak çünkü yerde şeyler var.
Hamam.
Duş olabilir burası. Hamam aynen aynen. Baksana buralar duş yeri.
Ay burası salon herhalde.
Sauna mı? Lan sen de saunanın ne işi var? <laughs> Tatil köyü mü burası? Otel mi?
Ne bileyim oğlum.
Tuvalettir bence burası ya.
Aynen.
Orada tuvalet. Burası da işte duş alıyorlar, abdest alıyorlar falan filan.
Duş için ya orası. Büyükmüş ama.
Bayağı büyük ya. Hiç duş kabinleri olduğunu düşün. Gerçi kabin yoktur burada, açıktır.
Şeyler işte hamamdaki gibi, hamamdaki gibi yerde orada duruyorlar hepsi.
Askerdeki gibi. Aynen aynen. Şuraya da bakayım, çıkalım sonra. Aynısı. Burası Alaturka versiyonu. Orada klozet tarzıydı. Burası Alaturka. Neyse buraya girmeyelim. Dur, geniş açı yapacağım. Hadi yukarıya çıkalım. Burası beni bastı.
Rutubetten çok büyük.
Evet. Allah'tan fazla toz yok ya. Ben dedim şimdi çok toz vardır. Çalışma yapıyorlar. Buraya bakmış mıydık?
Hayır. Hepsi ayrı bir yer ya.
Kardeşim kolay gelsin. Bak burada maç yapmışlar. Kale çizmişler buraya.
Ötekinlerde de var.
İlker arıyor. Buyurun İlker Bey. Neredeyiz? Şu an biz içerideyiz, geziyoruz. İçeri girdin mi?
Hayır yok ya, kimse yarar.
O tarafa doğru geliyoruz. Tamam.
Şey, buranın sahibiymiş dediğine göre.
Hadi görüşürüz.
Yıkımı almışlar.
Kardeşim görüşürüz. Yok vallahi denk gelmedik ya. Demirlerimi çalıyorlar lan. Demirlerimi çalıyorlar.
Aynen.
Oğlum suç ortağı hayal etme bizi lan.
Gel lan.
<laughs> İlker gelmiş ya, onu alalım. E ne haber?
Girebilir mi? Girebilir miyim dedim. Gir dedi. Sen de mi sosyal fenomensin dedi.
<laughs>
<laughs>
O da güzelmiş.
Demir çalıyorlar abi.
Şey yapma, demir çalıyordur.
Fazla şey yapma olmanlar böyle.
Aynen.
Rahat bir yirmi kişi vardır, o yüzden şey yapma.
Deşerler. <laughs>
Elimizden geldiği kadarını indiririz ama.
Baksın gelsin ya. Biz baktık oralara.
Videoda izlersin ya. <laughs>
Vay, çiçekler açmış burada. Otlar çıkmış. Buralara bakmıştık.
Oo.
Ne var orada?
Bilmiyorum da çok güzel.
Yok, ben oraya girmem.
Ben girerim.
<laughs> Nereye gidiyor burası? Gölgeyi böcek sandım, kaskın gölgesini. <laughs> Dedim kara fatmalar üzerime geliyor.
Burası çıkmıyor. Gelmeyin arkadaşlar.
Tamam gelmiyoruz. Dön geri dön. <laughs> Dön.
Abi nereye geldik nereye gidiyor?
Gel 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 gel.
Görmeye çalışıyorum.
Abi.
Heh. Ne oldu?
Buradan koğuşları izliyorlar.
Oo bak bak güzel bir detay. Yok be, orada bir şeyler vardır, sökmüşlerdir bence.
Al koğuş.
Ha, sürgülü bir sistem var orada, açıp kapatıyorlar.
Tamam işte bu.
Aa, harbiden lan dediğin gibiymiş bak. Ana ne sistemler varmış.
Vay babana.
Bir şeyin üzerine çıkıyorlar burada o zaman.
Büyük bir ihtimal.
Kamera sistemi yok muydu o zamanlar?
Vardı da.
Ha, bu kıllanmasınlar ekstradan. Neyse çıkalım.
Ne de olsa önemli mahkumlar kalmış ya burada zaten.
Tabii ki. Ünlüler kalmış burada ya.
Düşün onları böyle yerlere koysalar, kendi kendine bıraksa. Konuşmaz mı? Konuşur bence.
Tabii canım.
Bunlar hep şey battaniyesi. Cezaevine. Cezaevinin verdiği battaniye.
Çıktık.
Ne lan? Bak burada da var. Her yerde var.
Ne burası? Kova mı burası?
Oo. Kömür yakımına yeri değil mi burası?
Neymiş orası? Kazan mı?
Adam girmiyor ki.
O uzaktan bakmayı seviyor ya.
Bunun arka tarafa gidelim gel.
Aynen aynen, bu kazan ya.
Burada bir tane daha var.
Ocak gibi bir şey.
Gel buradan girip bakalım.
Herhalde banyo yapıyorlar burada.
Banyo.
Banyo alt katta. Biz orayı gezdik.
Ha oralar ayrı yerler mi abi?
Oraya baktık biz.
Oo.
Oo, mescit.
Sonra
İbadet yeri burası.
Sol tarafta şey var. O az önce gördüğümüz yer.
Ha evet.
Az çok tahmin.
Yalnız duvarlar bayağı bir çatlamış. Haliyle. Aa, aşağıya bakmayın. Bakmayın.
Tecavüz et.
Allah'tan kokmuyor. Kokmuyor, çiğniyordum.
Bu video çok güzel olacak bence.
Aynen.
Bura nere?
Geziyoruz. Ha biz buraya geçtik değil mi?
Hayır geçmedim.
Aynısı tıpkısının aynısı.
Kanka hepsi birbirine aynı.
Değil mi? O zaman gel koğuşlara gezelim. Şuradan koğuşlara girelim.
Ben görüş alanını görmek istiyorum. Seni karşıya koyacağım. O camlar kırılmaz çünkü.
Hmm.
Ha?
Abi buradan girdik, buradan çıktık ya.
Hayır, birbirinin aynısı bu.
Hepsi birbirine.
Diğeri de aynı. Ben de öyle sandım az önce. Şu yol aynı yol. Ama buranın duvarı farklı. Buradaki koğuşlara bakalım mı?
Hepsi aynı.
Adam burada gezerken salak oluyoruz ya.
Hayır, belki duvarlara bir şeyler yazmışlardır.
Aynen bir yerde görmüştüm ben, yazmışlardı. Allah ya.
Kanki bırak, elleme ya.
Tamam ya.
Yükseğe koymuşlar işte özellikle.
Tamam da arkadakiler ne ona bakacağım ben.
Aynısıdır ya. Onlar da dua olabilir. Dua vardır.
Boş.
Tamam. Sen bırak aynı yerine yine. Gerçi yıkmadan önce onları bir alsalar iyi olurmuş ya.
Ha, burada kaybolmayız değil mi?
Yok yok. Adam buralı ya. Biliyor burayı.
Bize çıkışı bulamayız aslında burada.
Kanki şunları alsana ya.
Ben ne ara buralı oldum ya?
Camlara bak. Neyse burada bir şey yok. Aa bak burada neler var. Kanki. Eğitim alanı galiba burası. Orta çağ, yeni çağ, yakın çağ.
Ana eğitim mi burada?
Bir dönem çocuklar da kalıyormuş. O yüzden herhalde burası. iki binli yıllara kadar çocuklar da varmış.
Evet çocuklar da var. Çünkü cezaevine gelen mahkumların çocukları.
Tabii tabii onların çocukları da buradaydı. O yüzden.
Ayrıca şeyler falan da vardı. Mahkum.
Tarih var mı tarih? Herhangi bir tarih?
Şuraya bak.
Yok. Gel diğer taraflara geçelim. Kanki bir de burada e, Yeşilçam filmleri de çekilmiş.
Ama hangi koğuşlar?
Hangi koğuşta bilmiyorum da hatta Orhan Gencebay'ın oynadığı bir film varmış. İsmini hatırlamıyorum şu anda.
İzmit diye bir şey vardı, film vardı. O mu acaba? İzmit miydi?
Orhan Gencebay ve Necla Nazır'ın oynadığı bir filmmiş. Araştırma yapmıştım ben dün de öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Geldik, sen bizi burada aradın, biz geriye döndük. Biz buraya kadar gelmiştik. Çocuklar orada yukarıda. Hemen araştırma yapıyorum. Filmin adı Ben Doğarken Ölmüşümmüş. Ee, bir de İrfan Atasoy ve Hamiyet Yankı'nın rol aldığı Susuz Yaz filmi. Çok merak ettim. Bu iki filme bakacağım eve gidince. Öte yandan bazı ünlü isimler de kısa süreli olarak Buca cezaevinde yattı diyor. Hangi ünlüler acaba?
İbrahim Buraya bildiğim kadarıyla.
Ha ben de öyle duydum. İbrahim Tatlıses'i. Bilmiyorum, yalan söylemeyeyim de öyle duydum.
Bura ne? Yemekhane falan mı acaba?
Karnın mı acıktı, hayırdır?
Abi acıktım ya.
Bak burası yanlış.
Ama burada bir şeylik var ama baksana mutfak gibi bir yer orası.
Burası yıkıldıktan sonra yeşil alanlar ve yollar yapılacakmış buraya. Buca'yı rahatlatacak, böyle genişletecek yollar yapılacakmış. Yani öyle A V M tarzı bir şey olmayacak.
Satılacak burası görün.
Ben de öyle düşünüyorum. Hani halkı biraz ikna etmek için söylenmiş olabilir bu. Zaman kazanmak için. Orası yanmış. Girelim mi?
Yalnız ön tarafta ışık yanıp sönmüyor ki abi. Arka tarafta yanıp sönüyor.
Buradan böyle çıkalım, yeni binaya atlayalım.
Tamam. Bu bina zaten aynısı galiba.
Aa bak arkada.
Bu bina full aynı.
Burada bir muhabbet olabilir abi. Yok ya çiçek vermişler ya.
Yok bir şey yok ya.
Türk bayrağını görünce heyecanlandım ya.
Bak yukarıda da var.
Her yerde var.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Nereden geçiyoruz ek binaya?
Ha şuraya düşsem var ya ne gülerim. Şşş, o tahtaya bassana kanka. Öyle geçiliyor oraya.
<laughs> seksen kiloyum oğlum ben.
yüz on kilo oğlum ben de.
Sen yüz on kilosun abo. Aa gel gel bak cami çizmişler, onu merak ettim. Çekmezsem olmaz. Kaleye bak, doksan diye çizmişler bir de oraya. doksanlık açı.
Burada şey profesyonel mi?
Güzel çizmiş ama ha.
Burada ne şey var, ben size söyleyeyim.
Vallahi. Pastel boya mı acaba, merak ettim.
Pastayı boyadı abi.
Kurşun kaleme benziyor ama pastel akar zamanla.
Çok iyi.
Vallahi bravo, çok güzel çizmiş.
Bu belgeselmiş gibi.
Tamam ya. Gözüksün yani.
Detaylar belli olsun.
Bak beni çek.
Çekim yapıyorsunuz.
Aynen kardeşim.
Ben de öyle yapıyorum.
Öyle mi? Hangi kanal? Abone olalım.
Kanal değil, Instagram'a Reels atacağım.
Ha, Instagram mı?
Aynen.
Tamam.
Gel istiyorsan takıl bize.
Gel gel beraber gezelim ya. Biz de geziyoruz. Bu binaya gezdik, şimdi diğer binaya geçiyorduk.
Ya ben de şey mescidin oradan çıktım. Mescid.
Ha biz baktık oralara.
Az önce gittim oraya. Şey gördün mü kütüphaneyi?
Kütüphane hayır görmedik.
Demir gibi.
Ya geçtik, denk gelmedik.
Vallahi bu yolun sonuna kadar gittik. Ötekinin de sonuna kadar gittik. Görmedik.
Ya üst katta falan mı?
Hamama gittin mi? Alt katta hamam var.
Kat daha mı var aşağıda?
Evet.
Var var, hamamı gez. Muhakkak gez. Instagram kanalı neydi? Reklamını yapalım.
Baran Polat altı yetmiş iki.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Buraya baktık.
Ne oldu ya?
Ayakkabının altına camlar battı ya. Gel gel, sen görmemiştin. Sen de gör burayı.
Hayır, bize gidelim içime.
<laughs> Hamam Station.
Ek.
Demire dikkat.
Oo, dayı bunlar şıp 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 burada var ya millet gidiyor abi.
Ben burada çektim. Çekim yaptım. Molozların üzerinden geçeceğiz. Hazır mısınız?
Ben biraz tırsın. Teşekkür ederim.
En kestirme nereden geçebiliriz?
Geldiğimiz gibi gideceğiz işte.
Aynen şuradan kenardan kenardan.
Buradan mı geldin?
Şu binaya girebilir miyiz?
Orada değil.
Abi ona girmek için oradan gidelim.
Bina bence tehlikeli ya.
O değil de yan
Görüşme kısmı da olabilir orası. Görüşme alanı.
karşı tarafa gideceğiz bak.
Oba.
Aa, alt kapı da var ha.
Sen nereden geldin? Buradan mı? Aman abim, aman yavaş. Yavaş, dikkat et.
Yani buraya kadar, buradan sonra tekrar başladık.
Şuradan soldan devam.
Ama böyle geldim ben. Çok şey var, demir var ya.
Biz buradan geldik. Senin geldiğin yerden. Giriş burası işte. Tam karşıda motorlar. Ha bu arada burasının ilk kapanma olayı İzmir depreminden sonra olmuş. Yani İzmir depremi zamanında çatlaklar falan meydana gelmiş. Hemen bir altı ay içinde mahkumları tahliye etmeye başlamışlar kanki. Temmuz ayında da komple kapatmışlar. Buradan değil mi?
Buradan buradan.
Tamam.
Daha burası orası değil.
Ona baktım da o da oraya gidiyor. Burada pek bir şey yok gibi.
Çünkü biz komple gezmişiz bu bölümü.
Aynen. Dayı zaten bize bakıyor orada.
Hadi gidelim oraya.
Oraya mı girelim?
Yıkmışlar zaten çoğunu.
Şu an çalışma yapmıyorlar değil mi orada?
Video çekerken özür dilerim.
<laughs> Düşmek istemiyorum.
Millet trekking için dağa çıkar. Ben
Şunlara bak. <laughs>
ayağa aparkat oluyor ya.
Vallahi ben botlarla geldim. Evet, karaya ulaştık. Siz gelene kadar biz bir gezeriz. Bak tam kapak fotoğrafı şu anda. <laughs> Süper.
Yakalanmış bak çocuklar.
Ha, eyvah yakalanmışlar mı? Niye eyvah diyorsam. <laughs> Bizim bir alakamız yok. Biz söylemedik.
<laughs> Yani.
İhbar üzerine buradayız. Direkt buraya girelim.
Taşıyıcı benim kardeşim.
Fırçalıyorlar galiba. Neyse biz şurayı bir gezelim, ondan sonra çıkarız.
Yani Nescafe borcum var. Burada bekletiyorlardı. Burası şey yeri. Gözlü burnu şey.
He, anladım.
Hani başlangıç burası. Buradan başlıyor.
Ne yazıyor? Memur tuvaleti. Ben bir geleyim. Camı kırmışlar. Ben kırmadım. İyi ki buraya gelmişiz Şeko. Teşekkür edelim ve öyle çıkalım. Hocam teşekkür ederiz, sağ olun.
Bak bizim reklamı da yapalım beyler.
Tabii tabii. Nermanoğlu. Hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar abi. Evet, motorlara binelim, devam ederiz, hadi bakalım.
My beat it like a drum, dee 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 dum dum.
Evet, gezdik. Vallahi güzeldi kanki. İyi ki gelmişiz. İyi ki sana uymuşum ya. Eyvallah.
Ne oldu be?
Adam bize el salladı. Tamam, isim neydi? Tamam Fatih. Eyvallah.
Önde çevirme olabilir. O önden gitsin, bana haber verecek interkomla.
Selam veren veren amına ana ana. E e vaka vaka. <laughs> Sakin ol şampiyon. Sakin ol şampiyon.
Götündeyim.
Görüyorum.
Otobana nereden bağlanıyoruz biliyor musun?
Evet evet biliyorum.
Tamamdır. Oğlum sana motokeyf diye bağırıyorlar, bana bakmıyorlar. Motokeyf arkada aslında. <laughs> Seni motokeyf sanıyorlar.
Tamam işte dur çocukların önünde.
<laughs> Çocuk bağırıyordu. Aa motokeyf diyordu. <laughs> Bilseler motokeyf arkadan geliyor.
Yazık.
Şeyler olur ya, e, milletvekilleri hani öndeki araçta olmaz, bakanlar arkadaki araca binerler kandırmak için. Bizimki de o hesap.
Tüm dikkatler üzerimde.
<laughs>
Abi ne güzel kızlar varmış burada.
Hani lan nerede?
Her yerde.
Ben niye kız göremiyorum lan? Her yerde erkek var.
Çünkü sen başın bağlı.
<laughs> Diyorsun.
Benim değil. Ben her yerde her şeyi görebiliyorum. Gözlüğüm olmadığı halde.
<laughs> Kel geliyor mu kel?
Kel.
Vallahi kelden bahsetmedim. Arkadaşlar keli tanıyorsunuz. Daha önce Karaburun'a denize gitmiştik kendisiyle. Oradan hatırlarsınız. Videoyu izlemediyseniz de şuralara bir yere eklerim zaten. Kelle orada dahil olduk. Zaten o kısımları paylaşırım. Kanki nereye gidiyoruz şimdi? Hadi gel bir incir altı yapalım.
İncir altı mı?
Ha?
Olur.
Bir midye yiyelim mi?
Ay sen mi ısmarlıyorsun?
<laughs> Yürü lan, senden değerli mi?
<laughs> Bugün is İsmail.
<laughs> Adamın iflahı kesildi. Arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi motokeyf kaçar.
Bay bay.
Video eminim ki hali hazırda yüzümü görmediğin adam. Moto keyif, moto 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 keyif ya ya. Moto keyif ya, moto moto keyif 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 ya ya.